Ee, her zaman söylerim, tabii ki isimler çok önemli ama sonuçta voleybol bir takım oyunu. Ee, sezon başı daha, sonuçta bizde çok eksiklerimiz var daha. İki takım da yeni toparlandı. Ee, bizim bugünkü net galibiyetimizi ben ortaya koyduğumuz takım oyununa bağlıyorum. Ee, girenler, çıkanlar, başlayanlar, sonra oyuna devam edenler. O yüzden e, bütün takımla gurur duyuyorum. Herkes elinden geleni yaptı ve herkes her girende e, ciddi katkı sağladı oyuna. E, takım oyunuyla ben bu net skora ulaştığımızı düşünüyorum. Bizim için çok önemliydi. Dediğin gibi geçen sene çok hayal kırıklıklarıyla biten bir sezon oldu biz, bizim için. O yüzden bu kupa önemliydi. Hem motivasyonumuz açısından hem de bu anlamlı günde taraftarımıza, kulübümüze bu kupayı götürmemiz açısından. Tabii ki adım adım. E, zaten e, Fenerbahçe çok büyük bir camia ve her kupada e, şampiyon olmak için mücadele ediyoruz. O yüzden tabii ki adım adım. E, şimdi Şampiyonlar Ligi maçlarımız başlayacak. Öncesinde lig maçlarımız başlayacak. Her kupayı evimize götürmek istiyoruz.
Ee, yani ben ilk maçımda bu formayı giydiğim ilk günde bir kupa kaldırmaktan dolayı çok mutluyum. Çünkü Fenerbahçeli bir ailede büyüdüm. Onlara bu gururu yaşattığım için de çok gurur, ben de gururluyum açıkçası. Bir de bugün çok önemli bir gün. Ee, Cumhuriyetimizin yıl dönümü, kuruluşunun yıl dönümü. Böyle önemli bir günde bir Cumhuriyet Kulübü olan Fenerbahçe'ye bir kupa getirdiğimiz için çok mutluyum. Ee, ben çok heyecanlıydım bugün çünkü yani ilk maçımız direkt derbi maçı ve kupa final maçı, yani ölüm kalım maçı gibi bir şey. Sonucun sonunda gülen taraf biz olduğumuz için çok mutluyum. Ee, kupa ilk günümde, ilk maçına daha kupayla başladığım için çok mutluyum. Çok güzel bir atmosfer vardı bugün. Ee, sağ olsunlar çok güzel e, anlar yaşattılar bize. Umarım sezonun e, kalan devam günlerinde de bu şekilde olur. E, darısı da diğer kupaların başına inşallah.